I I O T, dijital dönüşüm, akıllı fabrika veya Endüstri dört sıfır tabirlerinden hangisini kullanırsanız kullanın, bir sonraki büyük evrim fabrikalardaki veri işleme optimizasyonu olacaktır. İşletmelerdeki verimlilik ihtiyaçları arttıkça ekipman ve operasyonlar hakkında daha fazla detaya ihtiyaç duyulacaktır. Dijitalleşme çalışmalarına başlayan her firma, kısa süre içerisinde Endüstri dört sıfır entegrasyonunun beklenenden daha zor olacağının farkına varır. Kullanılan farklı markalara ait ekipmanlar, her ekipmandan gelen farklı sinyal tipleri, otomasyon sistemlerinin bu ekipmanlarla etkileşime geçmesini zorlaştırır veya imkansız hale getirir. En azından Snap Signal ürünleriyle tanışana kadar böyleydi. Endüstri dört sıfıra geçişinizi kolaylaştıracak, üretim verimliliğini ve ekipmanlarınızın gerçek potansiyelini ortaya çıkaracak Snap Signal ailesi sadece Banner Engineering'de bulabileceğiniz donanım ve yazılım kiti. Snap Signal, fabrikanızın herhangi bir yerindeki eyleme dönüştürülebilir makine verilerini açığa çıkarmaya yarayacak modüler donanım ve yazılım ürün grubudur. Snap Signal'ın bir diğer faydası ise verilerin mevcut sistemler tarafından kullanılmasını sağlarken bağımsız bir ağ üzerinden başka kaynaklara da taşınmasını sağlayabilmesidir. Snap Signal sayesinde farklı kaynaklardan aldığınız verileri sorunsuz bir şekilde tek bir endüstriyel protokole dönüştürebilir, veri temelli kararlar vermek üzere verileri izleyip kontrol edebileceğiniz bir merkezi denetleyiciye aktarabilirsiniz. Snap Signal hangi markayı kullandığınızdan bağımsız olması yanı sıra veri akışı zincirinin herhangi bir noktasına uygulanabilecek kadar esnektir ve eski ekipmanlarınızdaki verilerin hapsolmasını engeller. Sinyal tipi ne olursa olsun her cihaz öncelikle Metrik on iki kablosuna bağlanır. Cihazınızın Metrik on iki konnektörü olmasa bile Klemens bağlantılı Metrik on iki konnektörler sayesinde bu sisteme dahil edilebilir. Her cihazdan gelen sinyaller adreslenerek kablolar, dönüştürücüler ve ağ ekipmanları aracılığıyla H M I, SCADA ve bulut platformlarına gönderilmeden önce gerçek zamanlı olarak analiz edilebilir. I O T Gateway'ler aracılığıyla programlama ve konfigürasyon eforu harcamadan verileri fabrikanızda kullandığınız üçüncü parti bulut çözümlerine veya Banner'ın bulut hizmeti olan C D S'e aktarabilirsiniz. Buna ek olarak yeni nesil I O-Link Master cihazlarımız aracılığıyla fabrikanızdaki I O-Link haberleşmeli cihazlarınızı da aynı sisteme taşıyabiliriz. Cihazlarınız arasında I O Link'li olmayanlar olsa bile I O-Link hub'larımız sayesinde bu cihazları da sisteme ekleyebiliriz. İster makinelerinizde modernizasyon yapıyor olun, ister tamamen yeni bir sistem kuruyor olun. Snap Signal kullanmak hem kolay hem de ekonomiktir.
Şimdi Snap Signal'ın ne kadar kolay şekilde kurulabildiğini, dijital ortama veri aktarımı kapasitesi bulunmayan bir paketleme makinesi üzerinden örneklendirelim. Önce hangi verilerin izlenmek istediğini belirlemekle başlayalım. Snap Signal kullanarak mevcut donanımınızda herhangi bir değişiklik yapmanıza ihtiyaç olmayacaktır. Bu aşamada sisteminize yeni bir sensör veya indikatör ekleyip eklemeyeceğinize de karar verebilirsiniz. Ardından izlemek istediğiniz cihazlar için uygun Snap Signal ürünlerini seçebilirsiniz. Öncelikle Metrik on iki konnektörlü dağıtıcı kabloları ekleyin ve verilerin mevcut sisteme aktarılacağından emin olun. İhtiyaç halinde sinyal dönüştürücüleri de kullanabilirsiniz. Ardından verileri Banner'ın akıllı gateway'lerine taşımak üzere T-konnektörler kullanarak ideal bir kablo güzergahı belirleyin. Son olarak hangi verilerin Ethernet üzerinden fabrikada, hangi verilerin bulut üzerinden takip edileceğine karar verin. Sistemin dizaynı kağıt üzerinde tamamlandıktan sonra kurulum çok kolay. İzlemek istediğiniz cihazlar için uygun Snap Signal ürünlerini kullanın. Farklı veri tiplerini ortak bir haberleşme protokolüne dönüştürün ve akıllı gateway aracılığıyla sisteminizi tamamlayın. Son olarak kablolu Ethernet hattı üzerinden veya bir I O T gateway üzerinden kablosuz olarak gerçek zamanlı verileri takip edin ve makine performansınızı artırın. Fabrikanızın performansını izlemek ve gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak Banner'ın Snap Signal ürünleriyle işte bu kadar kolay. Daha fazla bilgi için snapsignal nokta bannerengineering nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.